Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Bu anlamlı günde bir toplumun gerçek gücünün çalışan ellerde ve üretken akıllarda saklı olduğunu hatırlıyoruz. Sabahın ilk ışıklarıyla yola çıkan işçisinden gece nöbeti tutan emekçisine kadar herkes bu büyük çarkın sessiz kahramanlarıdır. bir Mayıs tarih boyunca hak arayışının, eşitlik mücadelesinin ve dayanışmanın sembolü olmuştur. Bugün emekçilerin sesinin daha gür çıktığı, adalet ve onurlu bir gelecek için bir araya geldiği bir gündür. doksan nokta sıfır Radyo Üniversiteden emeğin saygıyla anıldığı bir dünyada yaşamak dileğiyle. Emeğin rengini taşıyan tüm elleri saygıyla selamlıyoruz. Tarlada, fabrikada, ofiste, okulda, hastanede ve her alanda çalışan, üreten, büyüten tüm emekçilerin bir Mayıs ve Dayanışma Günü kutlu olsun. Emeğinize, yüreğinize, varlığınıza teşekkür ederiz.